Merhabalar arkadaşlar. Şimdi dördüncü föyümüzün etkinlik ve soru çözümüyle beraberiz. Gelin zaman kaybetmeyelim. Etkinlik ve soru çözümüne başlayalım. Şimdi aşağıda birbirine bağlı eş yirmi beş tane eş çark verilmiş, tamam mı? Buradaki çarklardan birinciyi döndürüyor. Diğerleri de otomatikman birbirine bağlı olarak dönecektir. Çünkü çarklar dişliler, birbirlerine bağlı şekilde hareket ederler. Şimdi burada biraz fizikte anlatayım, tamam mı? Birinci çark ok yönünde negatif yönde hareket ettiriliyor. Bak şimdi. Zaten hayal ettiğin zaman günlük hayatta da karşılaşmışsan eğer, birinci çark negatif yönde hareket ettirilirse bak buradaki dişler ne yapar? Bunu vurur değil mi böyle? Bak aşağı doğru vurdu, vurdu, vurdu. Arabanın şanzımanları erkekler belki daha iyi bilir. Şanzıman da bu dişlilerden oluşur değil mi? Dişlilerin biri hareket eder, diğerlerini hareket ettirir gibisinden böyle dişliler aslında hayatımızın her yerinde var. Buradaki negatif yönde hareket ederse buradaki ne olacaktır? Bak bunun tam zıttı yönde hareket edecektir değil mi? Bak bu bu tarafa hareket eder. Hocam diğeri zıt yönde, bak yani diğeri pozitif yönde hareket ederse diğeri de negatif yönde hareket eder. Tamam mı? Buraya bir tane daha dişli çizeyim mesela. Bak böyle bir dişlimiz olsun burada. Tamam mı? Bak böyle dişliyi gördün. Hocam buradaki aşağıya doğru negatif yönde hareket yaparsa buradaki dişler vurdu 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 vurdu. Bu arkadaşım da tekrar ne olacaktır? Pozitif yönde hareket yapacaktır. Yani dişlerden biri bu tarafa dönerken diğerini ne yapar? Bunun zıttı yönde hareket ettirir diyoruz. Tamam mı? Şimdi buraya baktığım zaman arkadaşım ben ne diyeceğim? Şimdi bakalım bakalım. Doğru ise doğru, yanlış ise yanlış yazıp devam edip çıkışa ulaşacaktır. beş numaralı çark negatif yönde döner. Hocam beş numaralı çark negatif yönde mi döner? Şimdi buraya baktığım zaman bak bu bir numaralı çarkım, bu iki numaralı çarkım, bu üç numaralı çarkım, bu dört, beş diye gidiyor değil mi? Burayı incelediğim zaman tek numaralı çarklar bu tarafa doğru saatin dönme yönünde giderken, yani negatif yönde giderken çift numaralı çarklar saatin dönme yönünün tersinde ilerliyor değil mi? Bak bu tarafa doğru bir yönelim söz konusu. Saatin dönme yönünün tersi nedir hocam? Hocam bu pozitiftir. O zaman iki numaralı, dört numaralı, altı numaralı gibi çarklar nedir? Pozitiftir. Tekler de negatiftir. beş numaralı çark negatif yönde döner. O zaman bu benim için doğrudur. Tamam mı? Devam ediyorum. sekiz numaralı çark negatif yönde döner. Hocam sekiz numara çifttir. Çiftler pozitif yönde dönüyor demiştik. O zaman burası yanlış gelecektir. Hocam on altı numaralı çark pozitif yönde döner. Çiftler pozitiftir demiştik ve üçüncü çıkışa ulaşırız diyoruz. Tamam mı? Bu dişli soruları bizim için her yerde karşımıza çıkıyor. Ee, fizik konusuyla daha çok alakalıdır. Hatta bununla ilgili başka kavramlar da bulabiliriz. Mesela şöyle diyelim. Burada bir tane dişimiz var.
Hatta dişlileri genişlettiğim zaman bak traktörün tekeri gibi düşünebilirsin. Tamam, biz buna da kasnak diyoruz. Şimdi bunları bir öyle birleştirdim. Tamam mı? Bak burada da ne sorular çıkabilir karşımıza? İşte çemberle alakalı sorular çıkabilir. Bunun yarıçapı buradakinin yarıçapından daha büyüktür değil mi? Şimdi bir tane traktör düşün mesela. Traktör aynı mesafeyi aldığı zaman ne olacak? Buradaki teker de x birim gidiyorsa bu da x birim gidecektir değil mi? Ama ne olacaktır? Bu bak bir çember bir tur attığı zaman çevresi kadar yol alır. Daha fazla tur atması lazım değil mi? Yani burada da mesela buradaki tur sayısından işte esas ölçüsünü alabiliriz. sıfır ile üç yüz altmış derece arasını alabiliriz gibi. Aslında bu disiplinler birbiriyle alakalıdır değil mi? Matematik ve fizik gibi bilimler birbiriyle çok alakalıdır. Matematik bilmeden zaten fizik yapamazsınız. Bence fizik matematiğin bir üst katmanı gibi düşünüyorum ben. Lise müfredatı için fizik hem günlük hayatta göreceksin hem oradaki matematik işlemi yapacaksın. Bizimki de öyledir ama fiziği daha da aslında benim hoşuma giden bir bilim. Tamam mı? Şimdi bakalım buradaki etkinlik yediye. Hocam fizik hoşuna gidiyor, matematikçisin. E ne oluyor? Matematiği daha iyi yapabiliyorum. Matematiği tabii ki fizikten çok seviyorum. Ama fizikle uğraşmak da benim gerçekten hoşuma gidiyor. Şimdi yanda birim çember ve üzerindeki A noktası verilmiştir. Buradaki P O A iki yüz kırk dereceymiş. Bak P O A iki yüz kırk derece diyor sana. P O A buradaki açıdan bahsediyor. Hocam A noktasının koordinatlarını bulur musunuz? Tabii ki buluruz. Şimdi bak buradaki yarıçapı çizdim. Benim buradaki yarıçapım bu nasıl yarıçap ya? Benim yarıçapımı çizdiğim zaman benim yarıçapım kaç birimdir arkadaşım? bir birimdir. Şimdi ben buradaki A noktasının koordinatlarını bulmak istiyorsam A noktasından kenara bir dik atayım. Hocam buradan bir dik salladığım zaman şimdi bak beni iyi dinle. Burası doksan derece, burası doksan derece yüz seksen. Burası kaç derecedir? Şuradan incelt şu kalemi. Hocam burası altmış derecedir. Şimdi burası doksan, burası altmış. O zaman burası kaç derece olacaktır? otuz derece olacaktır. Şimdi otuz altmış doksan üçgenini gördük mü? Hocam gördük. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı bunun yarısıdır. Yani buradaki uzunluk bir bölü iki gelecektir. altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katıdır. Buradaki uzunluğum da kök üç bölü iki gelecektir. Sen A noktasının koordinatlarını yazarken nasıl yazman gerekir? Hocam pozitife negatife dikkat etmem gerekir. Neden? Çünkü buradaki apsisim negatif kısımda. Yani buradaki uzunluk bir bölü iki olabilir ama benim koordinatım eksi bir bölü ikidir. Virgül diyorum. Hocam benim ordinatımın uzunluğu, yani buradaki baktığım zaman şuraya bir C noktası dersek A C uzunluğu kök üç bölü iki olabilir ama bu negatif kısımda olduğundan dolayı ne diyeceğiz? Burası Eksi kök üç bölü ikidir diyeceğiz. Yani A noktasının koordinatlarını da biz bu şekilde bulacağız diyoruz. Anlaştık mı? Bir problem var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Buradaki yön sorumuz var. Şurada birkaç tane daha biz koordinat bulalım arkadaşlar. Çünkü bu kısım bizim için önemli. Buradan çizdik. Ne diyelim buradan? Bak şimdi buradan böyle iki yüz yirmi beş derecelik bir açı çizsin. Şurada bir birim çemberini çizelim. Şuradan da bir iki yüz yirmi beş derecelik açı çizdik hocam. Tamam mı? Şimdi bana buradaki M noktasının koordinatlarını bulur musun? Tabii ki bulurum. Hocam şimdi bir kere bak, yarıçapın kaç birimdir? Hocam yarıçapın bir birimdir. Burası doksan, burası doksan. doksan, doksan, yüz seksen, iki yüz yirmi beşten çıkartırsam da burası kırk beş derece gelecektir. Ben bu M noktasından kenara diki salladığım zaman burası kırk beş derece, burası kaç derecedir? Burada kırk beş derecedir. Hocam kırk beş, kırk beş, doksan üçgenini görüyorum. doksanın karşısı bir ise kırk beşin karşısı nedir? Bunun kök ikiye bölümüdür. Aslında kırk beşin karşısının kök iki katı doksanın karşısını verecektir, değil mi? Burası nedir? bir bölü kök ikidir. Hocam burası nedir? bir bölü kök ikidir. E, peki M noktasının koordinatları nedir hocam? Bak ikisi de apsis de negatif tarafında, ordinat da negatif tarafında. O zaman M noktasının koordinatlarını nasıl yazacağız? Eksi bir bölü kök iki virgül eksi bir bölü kök iki diyeceğiz. Sen bunu karekök iki ile genişletecek olursan da ne olacaktır burası? Eksi kök iki bölü iki virgül eksi kök iki bölü iki gelecektir diyoruz. Al sana M noktasının koordinatlarıdır diyoruz. Bu şekilde açıyı çizeceksin. Burada özel üçgenden ve buradaki birim çemberin yarıçapını bildiğimiz için bir birim özel üçgendeki oranları kullanıp buradaki A noktasını, C noktasını, M noktasını hangi noktayı verirse gönül rahatlığıyla bulabilirsin diyorum. Tamam mı? Şimdi etkinliğe bakalım. Buradaki tabloyu bizden doldurmamızı istiyor. Verilen açılarla ilgili tabloyu doldurunuz. Şimdi bir kere bak, bunların gösterimlerinden bahsedelim. Hocam buradaki birinciye baktığım zaman bu nedir? C, B, A açısıdır. Hocam buraya baktığım zaman nedir burası? Bak bura, bu kısımlar zaten çok basit. Hocam buradaki arkadaşım D, E, F açısıdır. Hocam üçüncüyü gösterecek olursak da bu nedir? K, L, M açısıdır. Hocam dördüncüyü gösterecek olursak da N, O, P açısıdır. Hocam burayı gösterecek olursan da eğer X, Y, Z açısıdır diyoruz. Tamam mı? Başlangıç kenarlarını gösterelim. Hocam burada başlangıç kenarım B C'dir. Bak B C üzerinden bir ayrılma var A B'ye doğru. O zaman başlangıç kenarıma ne diyeceğim ben? Buradaki B C ışını diyeceğim. Buradaki ikinci e, açımıza baktığım zaman Bak sanki bu D E bitişikmiş de ben bunu böyle açmışım gibi düşünüyoruz değil mi? O zaman benim başlangıç kenarım nedir diyeceksin. Buraya koydun D E'dir diyeceksin. Üçüncüye baktık. Hocam benim başlangıç kenarım ne olacaktır buradan? D E olmayacak burası. E D olacaktır. Buraya baktım benim başlangıç kenarım ne olacaktır? L K ışını olacaktır. Dördüncüye bakıyorum. Hocam benim başlangıç kenarım O N olacaktır. Beşinciye bakıyorum. Bak buradan ayrılma söz konusu. Buradan bir ayrılma var. O zaman benim başlangıç kenarım nedir burada? Y Z'dir diyoruz. Anlaşılmayan bir yer var mıdır? Yok. Bitim kenarında artık sen mi yazarsın ben mi yazayım? Yine ben yazayım hocam. Hocam bitim kenarı nedir? Buraya baktım. B C'den açmışım. B A'da bitmiş. O zaman başlangıç B'dir, bitiş A'dır. Hocam ikinciyi yorumlayalım. Hocam başlangıç E D'dir, bitiş E F'dir o zaman hocam. Hocam üçüncüye bakıyorum. Başlangıç L K'dır, bitiş nedir? L M'dir. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Hocam buraya baktım. Başlangıç kenarı O neydi? Bitiş kenarı da O P oldu. Beşinci örneğimize baktığımız zaman da başlangıç kenarı Y X'ti. Bitişimde ne gelecektir? Y, <clears throat> buradaki başlangıç kenarı ne dedin sen? Burası Y X olması lazım. Bitiş kenarında Y Z olması gerekiyor. Tamam mı? Şimdi yönlerine bakalım. Üzerlerine gösterelim. Hocam başlangıç kenarım burası. Buradan saatin dönme yönünde gidiyorum. Bak saate baktım. Saat bu tarafa doğru dönüyor değil mi? O zaman ne diyeceğim? Saatin dönme yönündeki açılarım negatif yönlüdür. Saatin dönme yönünün tersindeki açılarım da pozitif yönlüdür. Saatle beraber dönüyor, negatif. Burası nedir? Bak hocam bunu takip et, takip et, takip et. Saatin dönme yönünün tersindedir değil mi? E buraya baktığım zaman nedir bu? Pozitiftir. Saatin dönme yönünde diyor bana. Saatin dönme yönünde diyorsa baktığım zaman nedir bu? Negatif. Hocam bak buraya bak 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 bak. Yine saatin dönme yönünde dönüyor. Bu da ne olacaktır? Negatif olacaktır diyoruz. Anlaşılmayan bir yer var mıdır burada da? Zaten yönlerden bahsetmiş olduk. Saatin dönme yönü negatif yönlüdür. Saatin dönme yönünün tersi de pozitif yönlüdür diye söylemiştik. Tamam mı arkadaşlar? Bir problem var mı burada? Yok. Şimdi gelelim buradaki örneklerimize, soru çözümümüze bir bakalım. Şimdi hocam burada bir soru vermiş. Ne diyor bakalım bize. Bir A B C üçgeni var. Hayırlısıyla çözelim.
Gezi rehberi Kerem grubundaki kişileri sabah A noktasındaki kamp alanında, A noktasında bir kamp var. Ben bunu yazmam lazım. Bak, A, bak şimdi bir de şu matematik sorularını çözerken paragraf okur gibi oku. Sonra tekrar başa dön yapma. A noktası kampmış. Demek ki kamp diyor, bir şey diyor. Kullanacağım. Şuradaki A gördüğüm yere ne yazayım? Kamp yazayım. Tamam mı? B noktasında bulunan göl. E burada da bir göl varmış. Buraya da göl yazayım. Öğlen B noktasından C noktasına şelaleye. Şuraya da şelaleye gidecekmiş. Tamam mı? Şimdi bak sabah diyor ki bize sabah A noktasındaki kamptan B noktasına bulunan göle gidecek. A'dan B'ye bir yolculuk yapacak. Tamam mı? Öğlen de B'den C'ye bir yolculuk yapacakmış. Gidecekleri rota A B kenarı B C kenarına eşit olan bir A B C üçgeninin köşe nokta olarak şekildeki gibi işaretlenmiştir. Burada da bir ikizkenar üçgenimiz varmış arkadaşlar. Tamam mı? Kerem dönüş yolunda karanlıktan hareket edeceklerini bildiği için A'dan B'ye, B'den C'ye ilerlerken pusulası kuzeyi gösteren ibresiyle izlediği yol arasındaki açıyı bir kağıda aşağıdaki gibi not almıştır. Buna göre diyor ki C'den A'ya gitmek için buradaki yol nasıl olmalıdır diye bize soruyor. Tamam mı? Şimdi ilk başta biz A'dan B'ye gidiyoruz hocam. Şimdi bak A'dan B'ye gidiyorsak A'dan B'ye buradaki şu ilk pusulayı incelememiz lazım. Buradan A'dan B'ye bir yolculuğumuz var. Tamam mı? Şimdi A'dan B'ye çizgimizi çizdiğim zaman bak buradan bir çizgi çizelim mesela. Tamam mı? Hocam diyor ki bana A'dan B'ye çizdiğim zaman burada yüz yirmi derecelik bir açı var. Tamam mı? Şimdi burası yüz yirmi derece ise hocam. Şimdi buraya bakıyorum, devam ediyorum. B'den C'ye ilerlediğim zaman da burada bir yüz elli derecelik bir açı var. Hocam o zaman burası da yüz elli derecedir. Şimdi bak burada bir üçgenleri kullanacak olursan yüz yirmiyi buraya devirdiğin zaman bura altmış, yüz elliyi devirdiğin zaman otuz. altmış otuz daha doksan. E hocam buraya ne kalacaktır? doksan derece kalacaktır. Bu ikizkenar bir dik üçgen ise buralar kırk beş derece, buralarda kırk beş derece olacaktır. Şimdi buradan çıkaracaklarımızı çıkardık. Şimdi ben bir üçgen daha çizmek istiyorum arkadaşlar. Bunun altına bir tane daha üçgen çizeyim, tamam mı? Şöyle üçgenimi çizdim. Şöyle tekrar aynı üçgeni buraya geçirdim. Burası A köşesi, burası B köşesi, burası da C köşesi olsun. Şimdi hocam biz nereden nereye gideceğiz? A'dan C'ye doğru gideceğiz değil mi? Buradan çizgimizi bir çizelim. Tamam mı? Şimdi buraya baktığım zaman hocam A'dan C, bak burada bildiğim açılar vardı artık değil mi? B A arası kaç demiştik mesela? yüz yirmi derece demiştik. Bak şunu şöyle çizersem sizin için daha güzel olacak. Buradan böyle bir açı çizdim. Tamam. Burası kaç derece olacaktı artık? yüz yirmi derece gelecekti. A köşesi kaç dereceydi? kırk beş. Hocam burası yüz yirmi ise burası da yüz yirmi derece midir? Evet, yüz yirmi derecedir. Bana neyi soruyor? Burada A ile C arasındaki alfayı soruyor. Tamam mı? Şimdi bak.
yüz yirmi kırk beş. Hocam burası kaç derece? Bak. Burada üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. Ya burası yüz yirmi derece ise burası altmış derecedir. Üçgen içerisinde iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıya eşit olacağı için buradaki alfa da kaç derece olacaktır? on beş derece olacaktır. E o zaman burası kaç derece? Ee, cevap ne olacaktır? B seçeneği gelecektir diyoruz. Tamam mı? Bu pusula işlerinden de ben çok anlamıyorum. Tamam mı? Bana bir kere pusula verdiler. Pusula olmasa daha iyi yönümü bulurdum yani. Anlaşılmayan bir yer var mıdır? Yoktur. Şimdi şu ikinci soruyla yolumuza devam edelim. Bir noktamız var. Bu nokta ne üzerinde? Birim çember üzerinde. Nokta birim çember üzerindeyse ne yapar? Denklemi sağlar. Denklem nedir? Hocam denklemi unuttum. Nasıl unuttun denklemi? Ben sana ne dedim? Birim çemberin denklemini unutma, birim çemberin denklemini unutma, birim çemberin denklemini unutma dedim. Birim çemberin denklemi neydi? X kare artı y kare eşittir birdi. Hocam o zaman birim çemberin denklemini buraya yazdığım zaman x kare artı y kare eşittir bir. Hocam bu x'i x yerine, bu y'yi de y yerine yazacağım. Karelerini alıp toplayacağım değil mi? Topla o zaman, topla. Burası nedir? X'tir. Burası nedir? Y'dir. Al bunun karesini ne gelecektir? üç bölü dokuz. Al bunun karesini ne gelecektir? M'nin karesi eşittir bir mi? Hocam artı üç bölü dokuzu karşıya üç bölü dokuz olarak eksi üç bölü dokuz olarak gönderirsem M'nin karesi ne olacaktır? altı bölü dokuz gelecek değil mi? bir eksi üç bölü dokuz oldu. Hocam çarptım çıkardım altı bölü dokuz geldi. Burada her tarafın karesi kökünü alıyorum. Tamam mı? Bu arada hocam diyorum ama yani hocam hoca olduğu için değil yani. Ben sizin bir abinizim. Ben sizin bir büyüğünüzüm. Tamam, yaşımızda aslında çok bir fark yok. Ee, diğer hocalarım kadar. Tamam mı? Diğer hocalarımın da ellerinden öpüyorum burada. Tabii ki burada ders anlatan platformlarda, okullarda çok değerli, çok kıymetli hocalarım var. Ben de onlardan eğitim aldım, onlardan istifade ettim. Onların da elini öpüyorum. Ee, hepimiz faydalı olmak için çalışıyoruz. Bence şu anda hepiniz şanslısınız. Neden? Bir yönden şanslısınız, bir yönden şanslısınız. Eğitim olarak içerik gerçekten erişilebilirlik açısından çok fazla. Hocam buradaki M'yi bulalım şimdi. Kareyle kök, bu nasıl bir duygu değişimi? İşte mecbur duygu değişimi yaşayacağız. İleride inşallah uzun sohbetlerde yaparız. Kare ile kök birbirini götürürse burası M mi gelecektir? Kök dokuz dışarıya ne diye çıkar? üç diye çıkar. Yukarısı ne olacaktır? Karekök altı gelecektir. O zaman M'nin bak şimdi iki tane değer gelir. Çünkü eksi ikinin karesi de artı dört.
Artı ikinin karesi artı dört aslında dışarıya mutlak değer olarak çıkacaktır. Ama burada pozitif değer dediği için ben kök altı bölü üçü alabilirim diyorum. Anlaşılmayan bir nokta var mıdır? Yoktur. Şimdi geldim üçüncü örneğime. Bak şimdi bu bir K noktası vermiş. K noktası birim çember üzerindeyse, birim çember üzerindeyse birim çember denklemini sağlıyordur. Birim çemberin denklemi nedir? Hocam birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir birdir. Şimdi şu duvara bile yazacağım, tamam mı yani? Önemli diyorum abi, önemli. Bil bunu yani. Yani trigonometri önemli bir konu zaten genel olarak. Özellikle bak senin döneminde büyük ihtimal sınav sistemi değişebilir. Değişmeyebilir. Büyük ihtimal değişecektir. Buraya baktığımız zaman burada şimdi onuncu sınıflarda trigonometri varsa trigonometriyi biz normalde lise müfredatında nerede başlatıyoruz? Ee, on birinci sınıfın ilk konusu olarak başlatıyoruz. Hatta şu anda anlatıyorum ben onlara da trigonometri. Yani önemli. Kavramları iyi bilmemiz lazım. Tamam mı? X kare artı y kare eşittir bir. Hocam buradaki koordinat düzleminde ilk yazılan x, ikincisi y. Bir nokta birim çember üzerinde ise birim çember denklemini sağlar. X'i götürüp x yerine yazacaksın. Y'yi götürüp y yerine yazacaksın. Baktım o zaman burayı düzenliyorum. Tamam mı? Ne olacaktır burası? bir bölü iki eksi iki n'in parantez karesi artı bir bölü iki artı iki n'in parantez karesi eşittir bir. Şimdi ne yapalım hocam? Buradaki parantez kareleri açalım. Nasıl açıyorduk? Hatırla, hatırla, hatırla. Ben trigonometrik özdeşliklerde sana hatırlattım. Bir daha hatırlatıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde açıyorum. Tamam mı? Aç burayı. bir bölü dört. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkiler birbirini götürdü. İki katını aldım. Eksi iki n. Artı ikincinin karesi ne gelecektir? Artı dört n kare gelecektir. Tamam mı? Artıyı koyuyorum. Açıyorum. Birincinin karesi bir bölü dört. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı iki n artı ikincinin karesi dört n kare eşittir bir. Hocam eksi iki n artı iki n birbirini götürecek mi? Götürecek. dört n kare dört n kare daha ne olur? sekiz n kare olur. bir bölü dört ile bir bölü dördü topladım. bir bölü iki oldu. Karşıya eksi olarak gönderirsem ne olacaktır bunu? bir eksi bir bölü iki gelecektir. Çarptım çıkardım, bir bölü iki mi oldu burası? Evet. Buradaki çarpı sekizi karşıya bölü olarak gönderiyorum. N kare eşittir bir bölü on altı.
Bir sayının karesi bir bölü on altı ise ben bu sayıyı bulmak için her tarafı karekök içerisine alırım. Kare ile kök birbirini götürür. Mutlak değer olarak çıkar değil mi? bir bölü on altı ne diye çıkar? bir bölü dört diye çıkar. Bak mutlak değerin içerisinde bir bölü dört ise n değerim ya bir bölü dörttür. Çünkü bir bölü dördün karesi bir bölü on altıdır. Ya da eksi bir bölü dörttür. Çünkü eksinin karesi de artı olacaktır. bir bölü dördün karesi de bir bölü on altı olacaktır. Sana neyi soruyor? Hangisi olabilir diye soruyor. Olabilir ne demek? Şıklarda hangisi var diye soruyor. Hangisi var? D seçeneği vardır. Götürürsün, işaretlersin. Tamam. Anlaştık mı? Anlaştık. Mı? Anlaştık. Şimdi ikinci testimiz, yedinci testimize bakalım. Buradaki föyümüz için ikinci test. Açı kavramları, pozitif, negatif yönlülük kavramları. Hocam hangisi pozitif yöndür? Saatin dönme yönünün tersinde giden pozitif yöndür. Saatin dönme yönüne bakıyorum. Buraya doğru. Birinci örneğe bakıyorum. Saatin dönme yönünün tersinde bir yol izlemiş. Saatin dönme yönünün tersi ise bu artı. Saatle beraber dönüyor eksi. Saatin dönme yönünün tersine artı. Hocam bu ne? bir ve üç. Bu kadar. Oo, güzel bir soruyla beraberiz. Şimdi aşağıda bir birim çember ve üzerinde bir A noktası verilmiş. A noktası n virgül bir bölü üç ise kosinüs alfayı bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bak kos alfa değerini bulacağız. Şimdi ben birim çemberin denklemini biliyorum. Birim çemberin denkleminin üzerine bunu yazıp buradan n değerini çıkartabilirim. Veya hocam ben buradan bir dik attığım zaman burası n noktasıdır. Burasının uzunluğu da n uzunluğudur. Burası n uzunluğu, bak bu koordinatta bu n negatif. Ama uzunluk olarak uzunluk negatif olamaz. Birim çemberin konu anlatımının sonunda da bunlardan bahsettim. Sen bu uzunluğa götürüp kos alfa yazamazsın dedim. Çünkü bu uzunluk negatif olamazdır. Negatif bir şeyi nasıl pozitif yaparız? Eksiyle çarparız. Şimdi buraya bak. Bura n, bura bir bölü üç. Burası da bir birim mi? Burada bir Pisagor teoremi yaparım değil mi? Bir Pisagor teoremi. Yap bir Pisagor teoremi. Hocam n'nin karesi bir bölü üçün karesi kaçtır? bir bölü dokuz eşittir bir. Artı bir bölü dokuzu karşıya eksi olarak gönder. N'nin karesi ne gelecektir? bir eksi bir bölü dokuz. Hocam çarptım çıkardım. sekiz bölü dokuz geldi. Hocam her tarafı karekök içerisine alırsam n değerim mutlak değer olarak dışarıya çıkar. sekiz çıkıyor mu? Çıkmıyor. Nedir? iki kök iki diye çıkar. dokuz ne diye çıkar? üç diye çıkar. Bak n değerini zaten buldun. Kök iki bölü üçtür. iki kök iki bölü üçtür. Şimdi buradaki uzunluk iki kök iki bölü üç. Ama n'nin kendisi bu koordinatta eksi iki kök iki bölü üçtür. Çünkü bu negatif tarafta.
Kos alfayı soruyor. Hocam bu alfa burası. Bu açı nedir bu açıyı? Bunu yüz seksen dereceye tamamlayan açıdır. Hocam birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıları sen bana anlattın, ben unuttum. Bir daha anlatıyorum. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların bak birim çember üzerinde gösterdik trigonometrik fonksiyonları da. Burası kosinüs ekseni, burası sinüs ekseni. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüs değerleri birbirine eşittir. Kosinüs değerleri birbirinin eksilisine eşittir. Şimdi buradaki açı nedir buradaki açı? Sana gösterdiğim yüz seksen eksi alfadır. Sen bana bir kosinüs yüz seksen eksi alfayı söyler misin hocam? Hocam kosinüs yüz seksen eksi alfa komşu bölü hipotenüstür. Hiç değişmez kosinüs. Komşu ne komşu? iki kök iki bölü üç. Hipotenüsüne bir yazmıyorum. Hocam kosinüs yüz seksen eksi alfa. Eksi kos alfa değil mi? Evet. Eksi kosinüs alfa eşittir iki kök iki bölü üç ise bunu eksiyle çarparsam bak kos alfayı bulmuş olur muyum? Evet olurum. O zaman kosinüs alfanın değeri nedir? Eksi iki kök iki bölü üçtür. Anlaştık mı? Bir problem var mı? Varsa yaz yorumlara, bir daha bir daha bir daha anlatayım. Şimdi buraya bakalım. Şimdi bak, ağacın gövdesi başlangıç kenarı olmak üzere, dallarda bitim kenarı olmak üzere diyor. Burada X, Y, Z açılardan hangileri pozitif yöndür? Bak yani ben bir ağacım. Tamam mı? Ben bir ağacım. Ağacın dalı benden ayrılmış. O zaman okun yönünü nasıl çizeceğim? Bak buradan ayrılmış. Buradan ayrılmış. Buradan ayrılmış değil mi? Bak ben bir ağacım. Bak ayrılmış. Gördün mü? Hocam o zaman buraya baktığım zaman, buradaki X'e baktığım zaman saatin dönme yönünde. Saatin dönme yönünde negatif. Hocam buraya baktın, bak uzat bunu, uzat, uzat. Hocam saatin dönme yönünün tersinde. Hocam bu pozitif yöndür. Hocam saatin dönme yönünün tersinde. Hocam pozitif yöndür. O zaman Y ve Z pozitif yöndür diyeceksin. Anlaştık mı? Bunu sana bırakacağım. Ama ben de çözeyim. Aşağıda verilen açının yönünü başlangıç kenarı ve bitim kenarına verilmiştir. Hangisi doğru olarak sıralanmıştır? Hocam açının yönü başlangıç kenarı bitim kenarını bizden istiyor. Tamam mı? Hocam açının yönü. Hocam şu saate bir baktım. Saatin dönme yönünün tersi. Hocam saatin dönme yönünün tersi neyi? Pozitif.
Gitti. Gitti. Hocam başlangıç kenarı K M'den ne olmuş? L K'ya çizmiş. Bak K M ağacın gövdesi burada değil mi? Açılmış burası. Nedir başlangıç kenarı? K M'dir. Bitiş kenarı K L'dir. Cevap nedir o zaman? D seçeneğidir diyoruz. Ve bunu da burada noktalıyoruz. Diğer föyümüzde üçgenin açıortayı diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Bu dersi burada noktalıyorum arkadaşlar. Bu dersle beraber trigonometri konusu noktalanmıştır. Trigonometri konusunda kafana yatmayan herhangi bir soru işareti varsa bize ulaş, yorum yaz. Ben o konu için sana bir short çekeyim. Ben o konuda bir yoğunluk varsa o konuyu bir daha anlatayım, bir daha izah edeyim. Amacımız size faydalı olmak, size limitlerinizi aştırmak diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.